Fenerbahçe'de yeni başkan Saadettin Saran ilk basın toplantısını düzenledi. Gündeme dair sorulara cevap veren Saran, teknik direktör Domenico Tedesco'nun geleceğine dair de açıklama yaptı. Takımda kalacak, sonuçlar ne olursa olsun bu sezonu Tedesco ile devam edeceğiz diyor musunuz? Tabii ki ne olursa olsun devam edeceğiz demiyoruz. Başarı odaklıyız, onun için öyle bir şey demiyoruz. Takımla görüştükten sonra Dinamo Zagreb maçında fark yemezsek iyi dedim. Çünkü takımın ne kadar etkilendiğini gördüm. Bunlar olduktan sonra Tedesco'yu göndersem, takımın durumu ne olacaktı? Tedesco babamın oğlu değil, çağırdım ve konuştum. Oyuncuların güvenini kazanmış, Samandıra'da yatıp kalkıyor. Oyuncular arkasında olduğu için ben de ona şans tanınmasını düşündüm ve arkasında duracağız. Tedesco ile ne olursa olsun devam edeceğiz, demiyoruz. Başarı odaklıyız.